Merhaba, bugün Bahar dizisindeki e, Timur karakterini bir baba olarak e, ele almak istiyorum öncelikle. E, Bahar dizisindeki Timur karakteri dışarıdan bakıldığında başarılı bir profesör ve güçlü bir figür gibi görünse de baba rolünde oldukça sorunlu bir profil çiziyor bizlere. Narsistik özellikleri belirgin, her zaman haklı olduğunu düşünen, empati kurmakta, özellikle çocukları ve ailesiyle ilgili empatide zorlanan ve ailesini de kendi ihtiyaçları doğrultusunda yönlendiren bir baba figürü ne yazık ki. Peki Timur karakteri nasıl bir baba? Timur çocukların duygusal ihtiyaçlarını anlamaktan çok kendi imajını korumaya odaklanıyor. Çocuklarının fikirlerine saygı duymayan, yönlendirici ve zaman zaman manipülatif biri. Bu durumda kendi doğrularını merkeze alan bir baba figürü haline geliyor. Yani Timur klasik anlamda koruyucu bir baba değil, daha çok kendi gücünü ve otoritesini çocuklarına ve eşine karşı sürdürmeye çalışan biri. Peki Timur baba olarak tamamen kötü biri mi? Salt kötü bir baba değil kesinlikle ama empati kurmuyor çocuklarıyla. Timur belki çocuklarını koruduğunu ya da onlar için en iyisini yaptığını düşünüyor olabilir. Ancak bu koruma onların bireyselliğini bastıran, duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelen bir kontrol biçimine dönüşüyor dizide gördüğümüz kadarıyla. Yani niyeti iyi ya da kötü ne olursa olsun etkisi çocukları üzerinde çoğu zaman zarar verici oluyor. Timur'un Umay'ın resim malzemelerini çöpe attığı bir sahne var. Bu sahnede bir baba olarak kızının ne hissedeceğini, ne hissettiğini, bu durumdan nasıl etkileyeceğini düşünmüyor ve bu sahnede bir baba olarak kızının ilgi alanına saygı duymadığını, ilgilenmediğini ve onu önemsemediğini görüyoruz.
Ne oluyor?
Duygu sömürüsü yapma lütfen.
Timur ne oluyor?
Var bir karışma sen lütfen.
Bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika o ne?
Hayır karışma lütfen ya.
O elindeki ne? Ne bu torbanın içinde?
Kızınla gizli hazinenizi buldum Bahar'cığım.
Timur'un baba rolünde neler eksik?
Anne baba bütün resim eşyalarımı atıyor anne lütfen.
Timur bir baba olarak
Timur ne yapıyorsun? Lütfen yapma.
Bahar'cığım çek.
çocuklarına duygusal bir güven sağlamıyor. Yani annesi Bahar'a anlattıkları çoğu şeyi, çoğu konuda güvendikleri, özellerini anlatabildikleri şeyi Timur'a anlatmıyorlar. Ee, ve Timur da baba olarak koşulsuz kabul yerine başarı ve itaati ödüllendiren bir baba. Yani çocuklarının her fırsatta başarılı, iyi, Böyle e, parmakla gösterilen biri olmasını istiyor ve bu tarz durumlarda takdir gösteriyor çocuklarına karşı. Ve destekleyici değil, yönlendirici bir ilişki kuruyor çocuklarıyla, Parla'yla, Uras'la ve Umay'la. Çocuklarının beklentileri ve ihtiyaçları neler? Bu durumdan da bir habermiş gibi davranıyor.